Hakimle birbirinize çok sert davrandınız. Davanın neticesi ne olacak dersin?
Kazanacağımıza eminim.
Ha, öyleyse bütün bu yorgunlukların acısını çıkaralım Fikret.
Hayrola?
Bu akşam senin İzmir'in en güzel pavyonuna götüreceğim.
Özür dilerim, maalesef davetinizi kabul edemeyeceğim.
Neden? Bir mani mi var?
Evet, var işte, bak.
Hı? Baba... Saat tam 10'da yatılacak, unutma. <laughs> 40 yılda bir kızının sözünü dinleme birader, nereden haberi olacak ha? Adını görme azizim.
Bir içim su.
Sahneye çıktığı an insanın soluğunu kesiyor.
Sesi de güzel mi?
Pek güzel sayılmaz, fakat çok hisli söylüyor.
Bakıyorum hepinizi büyülemiş adeta.
Merak etme, seni de büyüleyecek. Ne yazık ki kimseye yüz vermiyor.
Öyleyse kalbi dolu.
Aksine belki kalbi yok.
Kadının bütün dünyası yanındaki piyanisti.
Mesele anlaşıldı.
Zannetmem, adam bir hayli yaşlı.
Kadın bu oğlum, belli olmaz.
İstanbul'u bağladılar efendim.
Aa, bir dakika.
Ne olur ne olmaz, ahizeye ağzını fazla yaklaştırma, kızın içkili olduğunu anlayabilir. <laughs> Seninki dalga geçiyor ama kızı görür görmez çarpılacak.
Hem de nasıl? <laughs>
Alo Zeynep, merhaba yavrum.
Merhaba baba, çok özledim seni. Nasılsın? Ben de iyiyim. Yarın geliyorsun değil mi? Seni karşılayabilir miyim? Niye? Ah! Nereden telefon ediyorsun sen? Otelden mi? Peki o müzik sesi ne?
Ha, şey canım, radyoyu açtım da. <laughs>
Saçın yüzüne değse, tenini kıskanırım. Birine söz söylesen, sesini kıskanırım. Saçın yüzüne değse, tenini kıskanırım. Birine söz söylesen, dilini kıskanırım.
Bak yavrum, radyoda...
Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden.
Baba, niye sustun? Konuşsana.
Bu nasıl aşk Allah'ım, Öleceğim derdimden. Sakın takma göğsüne, gülünü kıskanırım. Seni saran kemerden, belini kıskanırım. Sakın takma göğsüne, gülünü kıskanırım.
Baba! Babacığım! Niye cevap vermiyorsun? Babacığım!
Seni saran kemerden, belini kıskanırım.
Babacığım!
Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Kıskanırım seni ben, kıskanırım kalbimden. Bu nasıl aşk Allah'ım, öleceğim derdimden. Deli ediyor beni, gezinir her yerini, okşadıkça tenini, elini kıskanırım.
Selma!
Hayır! Hayır!
Selma!